Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere hamburger tarifi vereceğim. Hamurun malzemeleri: yarım paket yaş maya, 1 çay bardağı sıcak su, 1 yemek kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, 4 yumurta, bir tanesini sarısını ayırttım üzerine sürmek için, 1 su bardağı süt, 3 kaşık sıvı yağ. Yapılışına geçelim. Ilık suyumuzu mayanın üzerine döküyorum arkadaşlar. Şekerini de ilave edip kaşıkla karıştırıp 10 dakika bekletiyorum. Mayamızı 10 dakika beklettik arkadaşlar. Şimdi malzemelerini ekleyelim. Tuzunu ilave edelim. 1 2 3 kaşık yemek kaşığı sıvı yağ, süt, klasik su bardakları, yumurtamızı bir karıştıralım arkadaşlar. Yavaş yavaş ununu ilave edelim. Bir bardak bıraktım. 2 bardak. 3 bardak. 4 bardak. 5. bardağı da ilave ettim arkadaşlar.
Kontrollü bir şekilde bırakalım arkadaşlar. Toplam 6 bardak oldu arkadaşlar. Su bardağıyla klasik. Yumuşak bir hamur olacak. Hamurumuz yoğruldu arkadaşlar. Mayalanmaya bırakalım. Hamburgerimizin köftesinin malzemeleri arkadaşlar. 400 gram kıymam var. 1 adet rendelenmiş soğanım. 1 çay bardağı bayat ekmeğim var. Rondodan geçirdim. İsterseniz galeta unu da kullanabilirsiniz. 1 adet yumurtam var. Bir diş sarımsağım var rendelenmiş. Baharat olarak 1 tatlı kaşığı tuz, birer çay kaşığı kimyon, karabiber, pul biber, kırmızı pul biber. Yapılışına geçelim. Kıymamızı karıştırma kabımıza alıyoruz. Diğer malzemeleri de ilave ettim arkadaşlar. Bunu bir güzel yoğuralım. 5 dakika yoğurdum arkadaşlar. Yarım saat dinlenmeye bırakalım. Hamburgerimizin hamuru mayalandı arkadaşlar. Toplam süresi 1 saat. Biraz havasını indirelim arkadaşlar. Hava kabarcıklarını. Tezgahımıza biraz un alalım. Portakal büyüklüğünde kopardım arkadaşlar. Onu yuvarlak hale getirdim.
Şöyle biraz üzerine bastırdım. Tepsiye bırakıyorum arkadaşlar. Tepside mayalandıracağım biraz da. Yağlı kağıt serdiğimiz tepsimizin üzerine hamurumuzdan portakal büyüklüğünde koparıp aralıklı bir şekilde tepsimize diziyoruz. 30 dakika mayalandırıp üzerine yumurta sarısı sürüp fırına veriyoruz. Tavamızı ocağa bıraktım arkadaşlar. İçine bir kaşık sıvı yağ bıraktım. Altını yaktım, ısınıyor. Bir parça streç koparttım arkadaşlar. Kopardım. Portakal büyüklüğünde kıymamızdan aldım. Köftelik harcımızdan. Biraz şöyle yazalıyorum arkadaşlar. Biraz elimi suya batırdım. Biraz inceltmeye çalışıyorum. Bir kase aldım arkadaşlar. Kaseyle şekilleri verdik arkadaşlar. Şimdi tavamıza bırakalım. Kızartalım arkadaşlar. Hamburgerimizin ekmeği de çıktı arkadaşlar. Toplam süresi 10 dakikada pişti, 180 derecede. Çok güzel oldu arkadaşlar, kabar kabar. Arkadaşlar alt üstü pişirelim böyle köftelerimizi. Birazdan servise geçeceğiz.
Sunuma hazır arkadaşlar. Şimdiden denemek isteyenlere afiyet olsun. Bana yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.